Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Yedi kat gök sema kapılarını açan dua nedir? Subhanallah. Bu dua ile Allah'a dua ettiğiniz vakit arada bir perde, bir engel olmaksızın duanız direkt yedi kat semaya ulaşıyor. Ve gök kapılarını üzerimize kapatan kelimeler nedir? Evet, bu videoda yedi kat gök kapılarını açıp semaya ulaşan duayı öğreneceğiz. Ardından da gök kapılarını kapatan, duanın semaya ulaşmasına, kabul olmasına engel olan kelimeleri öğreneceğiz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Dua gizli ve açıktan Allah'a yönelmektir. Kul dua ile Rabbinden ister, dileklerini arz eder, tazarru içerisinde yalvarıp ona yakarır. Dua ibadettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnne dua huvel ibade. Şüphesiz dua ibadettir. İbni Ömer radıyallahu anhümanın şöyle anlattığı rivayet edilmiştir. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte namaz kılarken cemaatten bir adam Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bükraten ve asile dedi. Namazdan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu şu kelimeyi kim söyledi diye sordu. Cemaatten bir adam ben ey Allah'ın Resulü deyince Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Bu kelimelere şaştım. Onlara göklerin kapısı açıldı buyurdu. İbn Ömer der ki Allah Resulü'nün böyle söylediğini işittikten sonra bu kelimeleri hiç terk etmedim. Allahu ekberu kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukraten ve asila. Ey kıymetli izleyici kardeşim, hadi benimle beraber tekrar et. Allahu ekberu kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bükraten ve asila. Ey Rabbim, ne yücesin! Bizlere bu kolay kelimeler ile edilen duada yedi kat gök kapılarını açıp verdiğin sevap ve mükafatın azameti ne yücedir. Bu tehlilin büyüklüğüne delalettir. Hafız İbni Recep rahimehullah yalnızca tehlil, la ilahe illallah arada perde olmaksızın Rabbe ulaşır. Kul ile Rabbi arasındadır.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. مَا قَالَ عَبْدٌ لَا ilahe illallahu qattun muhlisa illa futihat lehu ebvâbus semâ hatta tuqdiye ilel arş mectenibel kebair. Büyük günahlardan kaçındığı müddetçe eğer bir kul ihlaslı olarak la ilahe illallah derse semanın kapıları arşa varıncaya kadar mutlaka ona açılır. Başka bir rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. La ilahe illallah Allah'a ulaşıncaya kadar önünde hiçbir perde bulunmaz. Peki gök kapılarını kilitleyen, duanın reddolunmasına sebep olan kelimeler nedir? Ebu Hureyre radıyallahu anh bizlere rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlardır. Herhangi biriniz acele etmediği müddetçe duası kabul edilir. Acele eden kul Rabbime dua ettim de kabul edilmedi der. Bir kul günah olan veya akrabalık bağlarının kopmasına yol açan bir şey istemedikçe ve acele etmediği sürece duası kabul olunur. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, acele etmek ne demektir diye sorulunca şöyle buyurdu. Defalarca dua ettim ama Rabbimin duamı kabul ettiğini görmedim der. Böylece duasının hemen kabul edilmediğini görünce usanır ve dua etmeyi bırakır. Kardeşlerim, duada ısrarcı olmamız ve daima Allahu Teala'ya yalvarıp yakarmamız gerekir. Dua ettikten sonra bir iki kez bir niyet için dua edince duamızın kabul olunmadığını hissetsek bile biz duaya devam edeceğiz. Zira Nebi Aleyhisselatü Vesselam bizlere hadis-i şeriflerinde şunu beyan ediyor. Siz duada ısrarcı olacaksınız. Benim duam kabul olunmadı deyip terk etmek yok. Ta ki Allah Celle Celaluhu bizden razı oluncaya dek duaya, niyetimiz halis oluncaya dek, muradımız hasıl oluncaya dek duaya devam edeceğiz. İşte o zaman duamız icabet görecektir. Allah'ım gök kapılarının üzerine açtığın duasına icabet ettiğin kullarından eyle bizleri. Allah'ım bizleri Firdevs-i Âlâ cennetine nail eyle. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her şeyin en iyisini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem âl ve ashabına salat ve selam olsun.